Arkadaşlar merhaba, yeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bildiğiniz üzere burada trambolinde zıplayıp arkadaşlar level atlamaya çalışıyorduk ve bugün sonraki map'e geçeceğiz arkadaşlar. 100 milyonumuz lazım şu anda, şöyle bir iki tur daha atlarsak şöyle bir serisinden şöyle top olup ileriye atlamamız lazım. Siz de bu sırada abone olup like etmeyi unutmuyorsunuz. Şöyle bir serisinden 100 milyon olalım kanka, 92'ye geldik bile. Ben de hemen dedim kaydı açayım kankacığım, şöyle bir serisinden sonraki map'e geçelim. Ondan sonra da petlerimizi değiştireceğiz. Şöyle güzelinden bir petler alıp serisinden sonraki map'e geçmeye çalışacağız. Orada da 100 milyon olduk. Gel bakalım şimdi şöyle serisinden geçelim. Şöyle seri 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 çık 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 sonraki bölge bir yardır bakayım. Dur, yanlış yere tıkladık. Yanlış yere tıkladık. Dur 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 dur. Çekil. Oo, 150 milyon lazımmış. Bölgeye gittik bakalım. Bir ilk zıplayışı da yapalım. İlk zıplayışımızı da yapalım bakalım. Oo, burada bayağı uzağa gidemiyoruz. Burada bayağı uzağa gidemiyoruz. Okey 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 okey. Aslında zıplamaya devam edelim çünkü şurada gördüğünüz üzere para kaynağımız var arkadaşlar. 2x bakiye kazanabiliyoruz buradaki iksiri içtiğimiz için. Buradan devam etsin. Bir sonraki turda da arkadaşlar 250k şey alacağız. Bunun adı neydi? Güç alacağız. Ondan sonra bir saat daha oyunda durursanız diyor. Bir tane daha sana ek vereceğim. Sürpriz bir tane pet alabilirsin diyor ama ben çok fazla durmayı düşünmüyorum. Şuraya bir bakacağım. 10 milyon. 3 tane bir 10 milyonluk petten açalım bakalım. Güzel bir şeyler alabilecek miyiz onu bir görelim. Bal kabağı paketi sıradan geldi. Sıkıntı yok. Bir tane daha bir aç bakayım bir güzelinden bir şey çıkartabilecek miyiz? Nadir geldi, çok güzel. Bal kabağı köpeği. Buradan sıra dışı geldi. Güzel. 3 tane güzel item aldık. 3 tane güzel pet aldık. En iyilerini bir sıralayalım kankacığım. Zıplamaya devam edelim bu sırada da. Bakiye kasmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Şöyle bir sola bakacağım. Sola bakacağım. Sola bakacağım. 1.25. 1.25 lazım. Bunun için de bayağı bir birikim yapmamız lazım. Ekstra olarak da ayakkabılarımızı falanlarımızı filanlarımızı yenileyeceğiz. Bu birazcık vakit alacak. Bu birazcık bizim vaktimizi alacaktır. Biz o sırada 2x iksirimizi de içmişken şöyle bir temizinden kankacığım, temizinden kankacığım. Güzel güzel birikimlerimizi yapmamız lazım. O sırada trambolinlere çıkıp kendimizi de geliştirebiliriz. Şu anda 1 milyona zor zıplıyoruz çünkü. Devamında bakalım neler olacak. Şimdi şunu bir kapatabiliriz. Şöyle bir gel bakayım. Şöyle bir gel bakayım. Ayakkabılardan neler var bunları da bir görmemiz lazım diye düşünüyorum. 10 milyonunu aldım. 28 milyonunu aldım. 85 milyona. Şu anlık yetemiyoruz. Şöyle bir bakayım. 2,5 milyon gerekiyor diyor. Oo, burası bayağı Şampiyonlar Ligi olmuş kanka. Şuna bakar mısın? Burası 0, 2,5. Şöyle bir bakalım. 25, 50, 100 milyon gerekiyor. Diğer taraf herhalde milyon isteyecektir diyordum. Yok, 175, 750, 1.250 var. Şurada bir tane bir gördüm orada. İnceden şöyle bir kestim gördüğünüz üzere. Şimdi şurası bir açılsın, bir daha bir zıplarız zaten. Sıkıntı yok da. Biz buradan bir 10 milyonluk bir tane daha bir pet açalım. Belki güzel bir şey alabiliriz. Şunu bakar mısın? Tipi ne kadar tatlı duruyor şunun tipi. Aa, normal verdin. Kedi verdi bu sefer de sıkıntı yok. Atlamaya devam edelim. Çünkü bakiye biriktirmemiz gerekiyor. Ne kadar çok bakiye o kadar güzel ayakkabı alabiliyoruz. Güzel. Biraz daha ileriye zıplamaya başladık. 6.2 milyon aldık. Mükemmel. Devam. Şu anda şeyimiz bittiği için arkadaşlar, iksirimiz bittiği için biraz daha az para alıyoruz. Yani atladığımızın yarısını alıyoruz diyebiliriz. Hadi bakalım, let's go. 6.
85 mi gerekiyordu bir sonrakine herhalde 85 gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ona bir bakmamız lazım. Hemen bir bakıyoruz. 85 gerekiyor diye biliyorum. Aynen 85,5 gerekiyor hatta. Buçuğu da var. Buçuğu da ver. Onun yerine şöyle bir milyonlara falan milyonlara filanlara böyle bir çıksak mükemmel olur. Milyonları görmemiz lazım çünkü biliyorsunuz. Biliyorsunuz onları görmemiz lazım ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Let's go abi, let's go abi. Petler ne kadar veriyor? 35, 34, 28. Evet, bunlar birazcık kötü. Bunlar bir tık çıtırından kötü olabilir. Bir tık çıtırından kötü olabilir. 85'i alalım bakalım. Ayakkabımızdan bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Bir sonraki tura çıkmamız için de 250 milyon gözüküyor yanlış hatırlamıyorsam. O da birazcık problem olacaktır bizim için. Bu arada 70'i gördük bile. Şimdi 76 olacağız. İki kere de atlamamız gerekiyor. Sonra 83'lük ayakkabı alalım. Birazcık da şöyle trambolinde vakit geçirelim. Ondan sonrasına bakacağız. Bayağı da iyi zıplıyoruz ha. Spider-Man düşüyor. Spider-Man düşüyor. Let's go. Hop, Spider-Man düşüyor. Gördün. Oh yeah. Dur bakayım şimdi. 88 olduk bile. Şimdi şuraya gel. Ayakkabı ne kadar fark ettiriyor bilmiyorum ama 5.5 kat alıyoruz. Buradan 4 kat alıyoruz. Okey. Biraz daha fazla bakiye kazandırıyor bize. Ne kadar çok kazanırsak o kadar hızlı yükseltebiliriz. O kadar hızlı da pet alabiliriz diye düşünüyorum. Let's go. Bir sonrakine ne kadar var? Oğlum bunu adam petlere bakar mısın? Adam artık oyunu arşa çıkarmış. 179 milyon gerekiyor. Hangisinde zıplayacak ona da bir bakayım. Göz gezdiriyorum ufaktan. Sağ tarafa geçtiyse sıkıntı büyük. 750 milyon demek o. Bayağı bir sıkıntı büyük. Hadi hangisine gireceksin bakamıyorum ne. Hangisinde zıplıyor? O 5 milyonda zıplıyor. 5 milyonu görmüş demek ki. Biz hala 1 milyonda kaldık. 1.26'da kaldık kanka. O sonraki tura gitti hatta. <laughs> O da güzel, o da güzel. Sıkıntı yok. O da güzel, sıkıntı yok. Bir tane daha spin alabilir miyiz ücretsiz? Döngüler 23 saniye sonra diyor ki. Şey bitti sanırım. O sırada zıplamaya devam edelim. 2,5 milyona çıkmış bile. Şuradan da biz de kasmaya devam edelim ufaktan. Uzağa zıplamamız lazım. Burada da arkadaşlar şurası kapalı olduğu için birazcık bekliyoruz. Problem yok. 5 milyonda zıplıyor adam. Güzel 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 güzel, güzel. Sıkıntı yok. Biz ufaktan para kasmaya devam edelim o zaman. Güzel bir zıplayış. 7 daha aldık. Hediyemizi alalım. 250K'da buradan aldık. Şurayı da bir çevirelim bakalım. Ne verecek bize? 2,5. Okey, sıkıntı yok.
Yani biraz daha güzel bir şey verebilirdin. 2500 ne yapacağım ben bilmiyorum. 2500 yerine şuradan 2x gold alabilirdik ya da enerji alabilirdik. Bunlar hoşumuza gider de. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. 185 milyon gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir serisinden 185'imizi bir biriktirelim kanka. Kaç gerekiyor? 122. Bakayım mı? Bakayım mı? 179 gerekiyormuş. 122 olduk bile. 179'umuzu da alalım. Daha sonra bir tramboline geçelim. Birazcık trambolinde vakit geçirelim. Ondan sonra da son zıplayışlarımızı yapalım. Bakalım buradan ortadaki şeyi de açmak istiyorum. Peti de açmak istiyorum. Bakalım açabilecek miyiz? Bu videoda açmayı deneyeceğiz. Hedefimiz buradaki peti açmak. Mor peti açalım. Sonraki videoda da bir sonraki peti açarız ve sonraki bölüme atlamaya çalışırız. Şu 179'umuzu bir alalım serisinden. 156'dayız. Ne kadardayız şu anda? 164'e geldik bile. 180 yapalım en azından. Çok güzel, 173'teyiz ve son zıplayışımızı da yaptık. Güzel. Spider-Man düşüyor. Ver bakayım. Kaç alıyoruz? 5.2 alıyoruz. Çok da bir şey artmadı ama sıkıntı yok. Birazcık tramboline geçelim artık. Tramboline de vakit geçirmemiz gerekiyor. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, diğer map'e geldik. Hemen şöyle bir serisinden devam edeceğiz. Burada gördüğünüz üzere 27.000 puan kastık. Burada da ekstra olarak buradan da zıplayabiliyorsunuz. Ayrıca 27 milyon kanka az bir şey değil. Hatta şöyle bir göstereyim ne kadar <laughs> kuvvetli olduğunu. Hemen şöyle bir zıplayalım bakalım ne kadar para gelecek. Onu da bir görmüş olalım. Bu arada ekstra şeyimiz kalmadı, onu da göstereyim. Bütün iksirlerimizi kullanmışız. O iksirleri keşke kullanmayıp burada kullansaydık mükemmel olacaktı ama tabii ki o iksirler sayesinde bu bölüme gelmiş olduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 336 milyon hemen geldik. Bir tane pet açacağım. Şöyle 1.2 milyarlık. Şurada. Hadi şöyle bir serisinden atlayalım abi. Serisinden atlayalım. Güzel güzel güzel. Kaç aldık? 146 aldık. 146 güzel. 775 3 ya da 4 kere de atlamamız gerekiyor. Büyük ihtimalle 4 kere de atlarsak ortadaki peti açabiliyoruz. Ortadaki peti açtıktan sonra da zaten biliyorsunuz neler olacak. Bir de şöyle bir taktik öğrendim kanka. O taktiği de size göstereceğim. Hızlıca atlayalım. Mealy Belly gelmiş kanka. <laughs> Bayağı bir ileri atlıyorlar. Biz hala 3. sıradayız. Bu benimle aynı zamanda başlayıp nasıl benden bu kadar hızlı gelişebilir bilmiyorum. Bilmiyorum. Biz trambolini kullanmadık ya arkadaşlar. Orada birazcık hata yaptık diye düşünüyorum. Şöyle şurada bir güzel kankacığım 142 daha 146 daha alalım. Şöyle bir bekle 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 bekle. Acele etmiyorsun, hemen şuradaki kankacığım. Ege açıyoruz bir tane. Bir tane açalım. Nadir bir şey versem mükemmel olur diyordum. Sıradan verdi tabii ki de. Size şöyle bir taktik daha göstereceğim. Çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın.
Çaktırmayın kanka. Şuraya giriyorsun, açıyorsun. Aç bakayım ne çıkacak. Güzel, nadir. Sıkıntı yok. Bir daha. Yapıştır, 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 yapıştır. Yapıştır abi, hızlı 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 hızlı. Yapıştır. Tavşan mavşan ne varsa ne varsa ver abi. Ne varsa ver abi. Ne varsa var abi. İleriki seviyelerde bildiğiniz üzere altın şeyi yok. Geri döneceğiz hemen çaktırmadan. Çaktırmadan, kimse görmeden hemen geri döneceğiz. Bunları da yükselteceğiz. Yeterli alan yok diyor. Dur bakayım bir. Dur bakayım, evcil hayvanlara da kötüleri şöyle bir satsak. Evcil hayvanları direkt şuradan silelim kanka. Şu altın 34.5x diyor da şunu da satalım. Şunları şöyle satsak nasıl olur? Güzel. Biraz daha şurada biriktirmem gerekiyor çünkü arkadaşlar. Geri döndüğümde %100 ihtimalle almak istiyorum. Size bu taktiği de gösterelim. Köpek ve kedi alıyoruz genel olarak. Epik bir tane ayı aldık, güzel. Ne kadar alabiliyorsak, ne kadar açabiliyorsak o kadar iyi. Hemen hızlı hızlı açalım. Güzel. Güzel. Yeterli paraya sahip değiliz şu anda. En iyilerini şöyle bir listeleyelim kanka. Hemen şuradan geri dönüyoruz. Hemen önceki bölgemize geri dönüyoruz. Şehire geri geldik. Nerede, nerede, nerede? Şurada. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Altın makinesine geldik kanka. Hemen şunları şu şekilde birleştirdik. %80 ihtimalle gelecek. Yanma. Yanma, nasıl yandın? Nasıl yanabilirsin? Nasıl yanabilirsin? %100 ihtimalle yapmamız lazımdı. Operasyon başarılı. Operasyon başarılı ama diğerinin yükselmesi lazımdı bu. Bu hiç hoş olmadı. Bu hiç hoş olmadı ki. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Zıplamaya devam edelim. Biraz daha bakiyemiz gerekiyor. Evet, güzel veriyor şu anda. Şöyle göstereyim. 51, 44, 42 olarak güzel veriyor. Şunun altın versiyonu güzel veriyor da. Bize dediğim gibi diğerlerini de satalım bu arada. Şunların burada bu işi yok şu anlık. 3 tane olması yeterli olacaktır. Ya şunun bir versiyonunu yapmak istiyordum. 2 tane 42 olacaktı ama işime yaramayacaktı. Çünkü ayı çıkarttık. Şimdi 1 milyarlık versiyonu bir tane daha açalım kanka. En iyi petlerle de zıplamaya başlarız zaten. Yani petiniz ne kadar iyiyse o kadar iyi kazanabiliyorsunuz. Olayınız bu. O yüzden pet kazanmaya bakacaksınız. Yani birazcık petlerde şöyle bir güzel bir şeyler alsak güzel olabilirdi ama şu anda 734'te falan filan kaldık. Bunlar pek hoş olmadı. Yarış şimdi bitecek, 40 saniyesi var. 40 saniye bitmeden bir tane daha bir egg açalım o zaman şuradan bir tane. 1 milyar 250 milyonluk şöyle güzelinden bir şeyler açarsak güzel olacaktır. Evet, bir tur daha zıpladık. Bir daha zıplayalım. Let's go. Güzel, şimdi gel bakalım. Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Mistik geldi, mükemmel oldu. Bu video bu kadar arkadaşlar. Mistiğimizi de aldık. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.